Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni maarif modele göre onuncu sınıfın ilk konusu hareket ve kuvvet konusuyla onuncu sınıf videolarımıza başlıyoruz. Vakit kaybeden ne yapıyoruz? Dersimize arkadaşlar geçiş yapıyoruz. Evet, önce hareketin temel kavramlarıyla başlayacağız arkadaşlar. Şimdi önce referans, konum, alınan yol, yer değiştirme, sürat, hız nedir bunlara bakalım. Referans noktası arkadaşlar, cismin konumunu belirlemek için seçilen noktaya referans noktası denir. Yani mesela adres tarif ederken şunu yaparsınız. Bakın biri sorduğu zaman ya şu marketin yanından sola dön ya da yüz metre ileriden şurada arkadaşlar bakın şurada bir kule var. Onun yanından geç. Sağa dön, sola git. Bakın belirlediğiniz noktadır referans noktası. Konum ise arkadaşlar uzayda bulunduğunuz noktaya konum denir. Cismin herhangi bir anda referans noktasına göre bulunduğu yere konum denir. Alınan yol arkadaşlar mesela buradan çıktınız, geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Giderken dolaşırken aldığınız tüm yollar alınan yolu ifade eder. Yer değiştirme arkadaşlar bir yerden gezmeye başladınız. Oradan gezdiniz, dolaştınız. Mesela arkadaşlar bakın A noktasına gittiniz. A noktasından başladınız. B'ye gittiniz. B'den C'ye gittiniz. Hepsi şunlar ellişer metre olsun. Bakın alınan yol tüm gittiğiniz yollar. Yer değiştirme ise başladığınız noktayla bitirdiğiniz noktayı birleştirdiğiniz zaman arkadaşlar şu nokta sizin yer değiştirmenizi verir. Yani şu mesafe yer değiştirme eşittir. Sürat arkadaşlar hareketlerin birim zamanda aldığı yoldur. Yani aldığın yolu geçen süreye bölersen sürati bulursunuz. Hız arkadaşlar hareketlerin birim zamanda yaptığı yer değiştirmedir. Yani yer değiştirmeyi geçen süreye bölerseniz arkadaşlar hızı bulacaksınız. Bakın grafiklerde olduğu gibi şurada arkadaşlar bakın süratin birimi V ile gösterilirken bakın hızın birimi V ama üzerine ok işaretiyle gösterilir. Çünkü sebebi nedir? Siz hızlı bulurken yer değiştirmenizi geçen süreye bölerken süratle arkadaşlar aldığınız yolu geçen süreye bölersiniz. Burada arkadaşlar alınan yol bulurken biliyorsunuz arkadaşlar süratinizi geçen süreyle çarparsanız aldığınız yolu hesaplarsınız. Şimdi ortalama hızla ortalama sürat kavramı birbirinden farklı değil. Hız dediği zaman yer değiştirmeyi zamana, sürat dediği zaman alınan yolu zamana böleceksiniz. Ortalama hız ne demek? Toplam yer değiştirmenizi toplam geçen süreye bölüyorsunuz. Ortalama süratle toplam alınan yolu toplam sürate geçen zamana bölmeniz demek arkadaşlar. Farklı kavramlar değil. Sorudan korkmuyorsunuz. Bakın bir çocuk düşey kesi şekildeki gibi yolun A noktasından bakın hemen işaretleyin başları A noktasından C noktasına gidiyor. Bakın kaç saniye sürmüş? beş saniye. Sonra ne yapıyor? C'den B'ye arkadaşlar geri dönüyor. O da beş saniye sürüyor. Buna göre diyor aşağıdaki çizelgeyi doldurun. Ne yaptı çocuk?
Önce duruyor. beş saniye geçti. Ne yaptı arkadaşlar? Bakın beş saniyede otuzuncu metreye gitti. Sonra arkadaşlar bakın beş saniye daha yol aldı. Sonra ne yaptı? otuzuncu metreden onuncu metreye geri döndü. Yani ne yaptı? Artık onuncu metre sayı doğrusu gibi düşün. Yani ne yaptı? onuncu metreye geldi. Şimdi alınan yola baktığımız zaman bakın beş saniye toplam ne yaptı arkadaşlar? Alınan yolda bakın beş saniye geçti. Toplam otuz metre yol aldı. Bakın beş saniyede aldığı yol bu. Sonra ne yaptı? beş saniye daha geçti arkadaşlar. Bakın beş saniye daha geçti. Burada ne yaptı? otuzdan ona geri döndü. yirmi de aldı mı? O zaman toplam onuncu saniye ne yaptı? elli metre yol almış oldu. Bakın sayı doğrusu gibi düşünürseniz arkadaşlar işlemler çok kolaylaşacaktır. Şimdi geldim düzgün doğrusal harekete. Bakın hareket türleri hareketin yörüngesine ve hareketin hızının büyüklüğüne göre değişir. Doğrusal yol üzerinde sabit süratle yapılan harekete düzgün doğrusal hareket denir. Bak adı üzerinde neymiş? Doğrusal bir doğru boyunca düzgün. Yani nedir? Hızı değişmiyor. Yani sabit hızlı harekettir. Düzgün doğrusal hareket yapan bir hareketli eşit zamanda eşit aralıklarla yol alacaktır. Yani ne yapacaktır? Süratini hiç değişmeyecektir. Sabit süratle hareket yapacaktır. Bakın üstte göründüğü gibi bakın arkadaş önce duruyor. Buradaki arkadaş. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? Bakın. on metre yol gitmiş. Kaç saniye gitmiş? iki saniyede. Bakın iki saniyede on metre yol arkadaşlar almış. Sonra ne yapmış arkadaşlar? iki saniye daha geçiyor. Bakın iki saniye daha geçiyor. on metre daha, daha yol aldı. Bakın yine iki saniye geçti. on metre daha yol aldı. Bakın iki saniye geçti. Ne yaptı? Eşit zaman aralıklarına eşit yol aldı. E sen neyi biliyorsun? Yolu geçen süreye bölersen sana sürati verir. Ne kadar yol aldı? on metre. Kaç saniye geçti? iki saniye. O zaman bu arkadaş ne yapmış? beş metre bölü saniye sabit süratle hareket etmiş arkadaşlar. Bakın burada önemli noktalar var. Konum zaman grafiğini eğimden hız zaman grafiği çizebilir. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Bunları ezberlemek yerine arkadaşlar ben size bir kısa yol göstereyim. Şöyle bir merdiven çiziyorsunuz. Şöyle A V X yazıyorsunuz arkadaşlar. Yukarı doğru çıkarken grafikte alan, aşağı doğru inerken grafikte eğim alıyorsunuz. Yani bu ne demek? Mesela ne grafiği var? Konum zaman grafiği arkadaşlar. Hep grafikler zamana göre verilir. Burada X, alınan yol, yer değiştirme, konum hepsini burada arkadaşlar X'i ifade eder. V sürat hızdır, A da ivmedir. Bak şimdi ne grafiği var? Konum zaman grafiği. Ben şimdi buradan arkadaşlar hızı bulabilirim. Hızı bulmak için ne yapıyorum? Konum zaman grafikten merdiven inmem lazım. Merdiven ince, ince, inince ne yapıyoruz? Eğim alıyoruz. Eğim neydi? Karşı kenar bölü komşu kenar. Karşıda kim var? Bakın otuz var. Komşuda kim var? altı var. O zaman otuz bölü altıdan hızı nedir arkadaşlar? beş metre bölü saniye. Bakın doğru bulduk. Sabit süratle hareket yapıyor. E bu grafik arkadaşlar bakın.
Hız zaman grafiği olabilirdi mesela. O zaman ne yapacaktınız arkadaşlar? Basit mantık. Bakın. Hız zaman gibi düşünün. Hız zaman. Hız zaman diyeyim, aldığı yolu bulmak istiyorum. O zaman ne yapmam lazım? Merdivenden çıkıyorum. O zaman alan almam lazım. Alan dediği de size verdiği doğruyla sayısal doğrunun arası, sayısal doğru arasında kalan alan. Neye benziyor bu? Üçgene. Üçgenin alanı neydi arkadaşlar? Taban çarpı. Bakın tabanı kaç? altı. Yüksekliği ne kadar? otuz. Bölü iki dersiniz. altı iki sadeleşti. üç geldi. otuz çarpı üçten arkadaşlar doksan metre yol almıştır diyebilirsiniz. İşte konum zaman grafiğinde ivme hızı verir gibi arkadaşlar ekstra ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Şunu da unutmayın. Grafikte arkadaşlar üst taraf artı yöndür. Alt taraf eksi yöndür. Şimdi burada arkadaşlar konum zaman ve hız zaman grafiği verilmiş. Grafiklere dikkat ediyorsunuz. K aracı pozitif yönde. Evet. K aracı üstte. Bak ne yapmış? Artı yönde hareket ediyor. E, grafik doğrusal olarak arttığı için ne yapmış? K aracı pozitif yönde hareket etmiş. L aracı ne yapmış? Aşağı doğru, yani hangi yön? Eksi yönde hareket ediyor. Bakın doğrusal grafik var. Şimdi buraya baktığı zaman doğrusal grafik bana ne ifade ediyor? Bakın sabit hızı ifade ediyor. Ne yapmış? Değişmemiş. Yani sabit hızlı hareket yapmış. Şimdi yan grafiğe geldiğimiz zaman konum zaman grafiğinin zaman eksenine paralel olduğu aralıklarda hız sıfırdır. Bakın arkadaşlar şurada eksi on artı on yazın. Eksi on sadece yönü gösterir eksi ifadesi. Bak burada artı onuncu metrede, burada ters yönde onuncu metrede. Bakın onuncu metrede ama arkadaşlar bakın, duruyor. E durduğuna göre hızı ne olmalıdır? Sıfır olmalıdır arkadaşlar. Tamam. Grafiklere çok dikkat edin. Konum zaman mı, hız zaman gibi. Hız zamanla ona göre işlemi yapıyoruz. Grafik görünce de A X'i unutmuyoruz. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın konum zaman grafiği verilmiş. Buna göre sıfır ile beş saniye ve beş on saniye arasındaki hızını hesaplayın. Ve buna, buna göre arkadaşlar hız zaman grafiğini bulun. beş şıkkında ortalama süratini bulun diyor. Hemen arkadaşlar bakalım ne yapmış? Şimdi ondan kırka mı gelmiş? Toplam ne kadar almış? otuz metre. Hızı ben nasıl buluyordum arkadaşlar? Hız bulunurken bakın ok var. Yer değiştirmeyi geçen zamana bölüyorum. Ne kadar yer değiştirdi? ondan kırka gitti. Toplam otuz metre. Bakın otuz metre. Ne kadar süre geçti? Bakın beş saniye. otuz bölü beşten ben ne buldum hızını? altı metre bölü saniye buldum. beşinci onuncu saniye arasında bak ne yapmış arkadaşlar? Bak grafik sabit. E, konum grafiği hareket etmemiş. E, bir şey hareket etmiyorsa hızı nedir arkadaşlar? E, sıfırdır. Bakın grafiği de çıkar çizersek sıfır ile beş saniye arasında altı metre bölü saniye sabit hızla hareket etti. Sonra beş on saniye arasında hızını değiştirmedi. Yani hız neymiş? Sıfırmış. Ortalama süresi bulmak için ne yapıyorduk? Toplam alınan yolu geçen süreye bölüyorum. Toplam ne kadar yol aldı? otuz metre. Ne kadar süre geçti? on saniye. otuz bölü ondan ne buldum arkadaşlar? üç metre bölü saniye olarak arkadaşlar sürati bize hesaplamış olduk.
Biraz alıştırma yapalım. İki tane grafiğimiz var. K aracı ve L aracının için arkadaşlar. Bunlara göre hareket yönlerini hesaplayalım. Bakın K aracı ne yapmış? Yukarı yön artı yönlü, aşağı yön eksi yönlü unutmuyoruz. Ne yapmış? ondan onuncu metreden kırkıncı metreye gitmiş. Sayı doğrusu gibi düşünün. Bakın şurası artı on, burası eksi on. Ne yapmış? ondan kırka gitti. Yani artı yönde hareket etti. Bakın sıfır üç saniye arasında artı. üç ile altı arasında ne yapmış? Bakın hareket etmemiş. O zaman hareketsiz. altı ile on arasında ne yapmış? Bakın eksi yöne doğru yol almış. Yani ne yapmış? Eksi yönde hareket etmiş. Yani ne yapmış? kırktaymış. Geriye dönmüş. Eksi yönde hareket etmiş. L aracı ne yapmış arkadaşlar? Bakın eksi yönde. Şurası eksi seksen düşünün. Şurası sıfır. Şurası da artı on. Ne yapmış? Eksi seksenden sıfıra geliyor. Yani ne yapıyor? Artı yönde hareket ediyor. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? üç ile altı saniye arasında ne yapmış? Hareketsiz kalmış. Sonra altı ile on arasında ne yapmış? Bakın sıfırdaydı. Eksi seksene geri dönmüş. Yani ne yapmış? Eksi yönde hareket etmiş. Bir sayısal sayı doğrusu çizip arkadaşlar sayı doğrusu üzerinde düşünürseniz işlemleri daha kolay yapabilirsiniz. Buradan da arkadaşlar iki üçüncü yapalım beraber. K, L, M, N, P, L araçlarını vermiş. Buna göre K, L, M, N, P araçlarının konum zaman grafiği şekil birdeki gibidir. X, Y, Z araçlarının hız zaman grafikleri şekil ikideki gibidir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Bakın K ve L araçları aynı yönde hareket etmiştir. Dediğim gibi bakın sayı doğrusu çizin. Sayı doğrunuz. Şurası artı iki x, x, sıfır, şurası eksi x, eksi iki x. K ne yapmış? Sıfırdan iki x'e gitmiş. Yani buradan buraya gitmiş. Artı yönde hareket etmiş. Sonra ne diyor? L aracı. L aracı ne yapmış arkadaşlar? Bakın L aracına geldim. Eksi x'ten sıfıra gitmiş. Eksi x'ten sıfıra gitmek demek? Artı yönde gitmek demek. Demek ki neymiş? Doğruymuş. Arkadaşlar M N araçları zıt yönde hareket etmiştir. Bakın M ne yapmış? iki x'ten x'e gelmiş. Bakın iki x'ten x'e gelmiş. N aracı ne yapmış arkadaşlar? Sıfırdan eksi iki x'e gelmiş. Bakın ikisi de arkadaşlar aynı yönde hareket etmiş. Zıt yönde hareket etmiş. Peki ne olacak? Yanlış olacak arkadaşlar. Dediğim gibi sayı doğrusu üzerinde arkadaşlar sayı doğrusu çizip yaparsanız işler kolaylaşacaktır. Şimdi ivme ile hız değişimi arasındaki ilişki arkadaşlar, ivme demek hız değişimi demek. Bir cismin ivmelenmesi için hızının değişmesi lazım. Yani duruyorsa hareket etmesi, hareket ediyorsa yavaşlaması gerekir. Bunları unutmuyorum. İvme arkadaşlar vektörel bir büyüklüktür. Yani yönü vardır. İvme A harfiyle gösterilir. Bakın üzerinde ok işareti vardır. Yani vektörel. Eğer bir cisim hızlanıyorsa ivme hız vektörünüzle aynı yöndedir. Eğer yavaşlıyorsanız ivme vektörü size ters yöndedir. İvmeyi bulurken arkadaşlar son hızdan ilk hızı çıkarıyoruz. Son zamandan ilk zamanı çıkartıyoruz. Birbirine böldüğü zaman bana arkadaşlar ivmeyi verecektir. İvmenin birimi metre bölü saniye karedir.
Hızlanan ya da yavaşlayan cisimler ivmeyle hareket yapacaktır. Hız zaman grafiğinde ivme, ivmeyi verir diyor arkadaşlar. Zaten A V X'ten bunu rahatlıkla bulabiliyorduk. İvme arkadaşlar birim zamandaki hız değişimiydi. Bunları unutmayalım. Şimdi karşımıza bir soru geldi arkadaşlar. İlk hızı onmuş. Hemen ne yapıyorum? İlk hızını yazıyorum. V sıfır diyelim on. Sonra ne yapmış? Düzgün hızlanarak dört saniye hızını ne yapmış arkadaşlar? Son hızı otuz olmuş. Araç doğrusal bir örgüde hareketine göre ivmesini hesaplayın. Bakın formülleri karıştırıyorsanız size basit bir yöntem göstereyim. Bakın. X alınan yol arkadaşlar. Bakın. V sıfır çarpı T artı eksi bir bölü iki A T kare. Son hız ilk hız artı eksi A çarpı T arkadaşlar yazıyor. Bakın mantık basit. X ekseninin hareketine göre arkadaşlar X'i alıyorum. Bu alınan yol. V sıfır ilk hız T zaman A ivme. Burada V sonunda V S'dir son hız demek. Eğer cismin ilk hızı var, varsa arkadaşlar bakın aldığı yolu şundan bulabiliriz. Hızını da son hızını da bundan bulabiliriz. Eğer ilk hızı yoksa arkadaşlar şunları çarpı ile siliyorsunuz. Artık son hızını A çarpı T'den aldığı yolda bir bölü iki A T kareden hesaplayabilirim. Bakın cismin ne var? İlk hızı var. İlk hız burada kalıyor. Ne yapıyorum? Son hızını buluyor bana. V sıfır. Hızlandığı için artı koyuyorum. Eğer yavaşsaydı aradaki işaret ne olacaktı? Eksi olacaktı. İlk hızım ne? on. Son hızım ne arkadaşlar? otuz. Arada işaret artı. İşaret hızlandığı için. A diyorum. Kaç saniye çıktı arkadaşlar? dört saniyede. Onu karşıya attınız. otuz eksi ondan yirmi geldi. dört tane A yirmi ise A ne gelir arkadaşlar? beş metre bölü saniye kare olarak hesaplanabilir. Arkadaşlar bundan bütün soruları rahatlıkla cevaplayabilirsiniz. Eğer yavaşlasaydı aradaki işareti eksi olarak alacaktım arkadaşlar. Hızlı hareketler hız vektörü, ivme vektörü aynı yönlü. Yavaşlayan hareketler arkadaşlar size tam tersi yönde hareket edecektir. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini, hız ivme vektörü aynı olan cisimler hızlanır. Hız vektörü ile ivme vektörü zıt yönlü olan cisimler yavaşlar. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi, ivme zaman grafiğinin altında kalan ise alan ise arkadaşlar hızdaki değişimi size verecektir. Şimdi geldik yatay doğrultuda sabit ivmeyle hareket eden cisimlerin hareket bağıntıları. Bakın biraz evvel gösterdiğim gibi formülleri karıştırıyorsanız bütün formüller arkadaşlar bakın şunlardan çıkıyor. X eşittir V sıfır T artı eksi bir bölü iki A T kare, son hız eşittir V sıfır çarpı T artı eksi A çarpı T. Eğer cisim hızlanıyorsa aradaki işaret artı. Yavaşlıyorsa eksi koyarsınız. Eğer ilk hızı varsa ondan elliye çıktı, işte ondan yirmiye çıktı. Bu V sıfırlar kalır. İlk hız yoksa arkadaşlar direkt çarpılayıp götürebilirsiniz. Ve kullanacağınız formüller bu bakın son hızınızdır. Bu aldığımız yoldur. Şimdi diyor ki İlk hızı V ilk olan bir araç artı pozitif yönde A ivmesi hızlanmış olsun. Bakın ivme zaman grafiği A ivmesini yazdım. Zamanı T. Siz burada ivme zamanında alan alırsanız neyi buluyordunuz? Hızı buluyordunuz. O zaman hızı ne oldu? A çarpı T olarak bulundu. Şimdi geliyorum. Hız zaman grafiğini yazıyorum arkadaşlar. Bakın burada cismin son hızı ne oldu? İlk hızını aldınız. Sonra A çarpı T'den hızlanma miktarını buldunuz. Topladınız. Son hızını hesapladınız. Şimdi hız zaman grafiğini yazıyorum arkadaşlar. Neydi? Şurada ilkimiz arkadaşlar ilk hızımız vardı. Sonra araç ne yaptı arkadaşlar? İlk hızla. Bakın şurada ne yapıyor? Bakın hızı yavaşlıyor. Yavaşlayınca ben ne koymuşum buraya? Eksi koymuşum. Bakın eksiyi buraya koydum. Getirdim. A çarpı T. Son hızını bir miktar azalttı. Bakın arkadaşlar biz ne biliyorduk? Hız zaman grafiğinde alan alırsınız. Cismin aldığı yolu bulursunuz. Bakın bir burada ne var? Bir üçgen var. Bir de ne var arkadaşlar? Dikdörtgen var. Unutmayın. Yavaşlıyorsanız eksi, zaten yavaşlıyorsanız göreceksiniz aşağı yönlü, hızlanıyorsanız yukarı yönlü olacak. Pozitif eksende. Bakın burada yine aynı şekilde arkadaşlar bakın ne yaptık? Yazdık. İlk hız çarpı artı çarpı t. Yavaşlığını eksi koydum. bir bölü iki A T kareden arkadaşlar aldığı yol bağıntısı elde ettim. Şimdi biraz evvel gösterdiğim gibi arkadaşlar bakın bir araç sabit A ivmesi hızlanıyorsa bakın eğer cismin ilk hızı yoksa biraz evvel bahsettiğim gibi ilk hızı yoksa yani durgun halden harekete başladı. A çarpı T'den cismin hızını bulabilirsin. Ama ilk hızı varsa arkadaşlar şunu yapıyorsun. İlk hızı ekliyorsun, artıyorsun A çarpı T. Hızlanıyorsan artı, yavaşlıyorsan aradaki arkadaşlar işaretler eksi olacak. Yer değiştirmesi aynı şekilde bir bölü iki A T kareden bulurum. A ivme T zamandır. İlk hızı varsa bir de ne yaparım? V çarpı T'yi eklerim. Hızlanıyorsa artı derim. Yavaşlıyorsa arkadaşlar aradaki işaret ne derim? Eksi olarak ifade edelim arkadaşlar. Şimdi grafik yorumlayalım biraz. Bakın konum zaman, hız zaman ve ivme zaman grafiği. Grafiğin ne olduğuna çok dikkat ediyorsunuz. Yukarı yön neydi arkadaşlar? Artıydı. Aşağı yön neydi arkadaşlar? Eksiydi. Bunları unutmayın. Bakın yukarısı artı, aşağıya eksiydi. Şimdi ne yapmış bakın. Konum zaman grafiğini vermiş. Bu araç ne yapıyor arkadaşlar? Bakın yukarı yönlü hareket ediyor. Yani ne yaptı arkadaşlar? Artı yönde hareket ediyor. Yani pozitif yönde sabit ivmeyle hızlanan bir hareket. Niye hızlanan? Bakın grafik arkadaşlar bakın şuradaki bombe eğer dışarı doğruysa hızlanandır. Eğer bu bombeniz arkadaşlar bakın içeri doğruysa yavaşlayan hareket eder. Bakın hız zaman grafiği nereye gitmiş? Artı yönde hızını arttırmış mı? Arttırmış, hızlanan hareket yapmış. İvme arkadaşlar ne oldu? Eşit zaman aralıklarında arkadaşlar eşit olduğu için ne yaptı? Sabit ivmeye hızlanan bir hareket yaptı. Şimdi pozitif yönde sabit ivmeyle yavaşlayan bir cisim hareketine bakın ne yaptı bakın. Bombe sola doğru. O zaman cisim yavaşlamış. Bakın hangi yönde? Artı yönde. Bak ne yaptı? Hızı azalıyor. Aşağı doğru gidiyor. Cisim ne yapıyor yani? Yavaşlıyor. Artı yönde yavaşlıyor. İvme ne yaptı? Yavaşladığı için arkadaşlar hareketinizi ters yöndür. Bakın pozitif yönde yavaşlıyorsanız ivmeniz de ters yöndür. Yani ne yaptınız? İvmeyi grafiğin altında gösterirsiniz. Çünkü grafiğin altı neydi? Eksi yönü ifade ediyordu arkadaşlar. Şimdi negatif yönde hızlanan cisim hareketi, eğer cisim negatif yönde hızlanan bir hareket yapıyorsa bakın konum zaman grafiği ne olacak? Negatif yön olduğu için arkadaşlar aşağı doğru. Hızlanan bir hareket yaptığı için bomba nereye doğru? Sağa doğru. Hız zaman grafiğinde bakın eksi yön. Eksi yönde ne yapıyor? Hızını arttırıyor. Mesela şurada eksi on, eksi yirmi bakın hızını arttırdı. İvme ne olacak? Eksi yönde hızlandığına göre ivmemizde ne olacak arkadaşlar? Eksi yönde hareket edecek. Şimdi negatif yönde yavaşlıyorsa bakın. Yavaşlayan harekette bomba nereye doğru? Sola doğru. Hızlanma grafiği ne yapmış? Mesela şurası eksi yirmi. Eksi on olsun. Ne yapmış? Eksi yirmiden eksi ona düşmüş. Yani yirmiden hızını ona düşürmüş. Ne yapmış? Eksi yönde yavaşladı. Dikkat edin. Sonra ne yaptı arkadaşlar? Eksi yönde yavaşlayan bir aracın, bu araç eksi yönde hareket ediyorsa, yavaşlıyorsa ivmesi buna nereye, nereye doğru olmalı? Yavaşlıyorsa ters yönde olmalı. Yani artı yönde olup grafikte arkadaşlar ivmeyi artı yönde gösteriyorsunuz. Unutmayın, yine yavaşlıyorsanız ters yönde, hızlanıyorsanız siz de aynı yönde olacak şekilde hareket eder. Şimdi bir soruya geldik. Doğrusal yolda yirmi metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla ilerleyen bir otomobilin sürücüsü frene basarak otomobili beş metre bölü saniye karelik büyüklüğündeki sabit ivmeyle yavaşlatıyor. Bak yavaşlatıyorsa formüllerdeki aradaki işaret ne olmalı? Eksi olmalı. İlk hız olduğu için B sıfırları ekliyorsunuz. Bakın A diyor ki otomobil kaç saniye durur? B otomobil duruncaya kadar kaç metre olur? Bak otomobil kaç saniye durur? Hemen yazıyorum bak. Son hız eşittir ilk hız yavaş eksi A çarpı T. Arkadaşlar bakın hemen yazıyorum. Son hız yavaşladığına göre durmuş, son hız ne olmalı? Sıfır olmalı. İlk hız ne kadar? yirmi. Eksi diyorum. Ne diyor? beş metre bölü saniye ivmeyle çarpı T diyor. yirmi eksi beş çarpı yirmi eksi beş çarpı eşittir. Diğer tarafına at. beş tane T yirmi ise T'yi bulurum? dört saniye. Yani dört saniye arkadaşlar bu araç yavaşlayıp durmuş. B'de duruncaya kadar kaç metre yol alır? Hemen yazıyorum. X eşittir V çarpı T eksi bir bölü iki A T kare. E ilk hızın ne? yirmi. Ne kadar süre geçti? dört. Eksi diyorum yavaş bir bölü iki. A'mız beş, T'miz dört. Şurası seksen yapıyor arkadaşlar. Şurası on. Şuradan da on arkadaşlar. Bakın işlemi yaptı. kırk geldi. Buradan ne yaptı? seksenden kırkı çıkardım. Toplam ne yapmış arkadaşlar? kırk metre yol almış olarak cevabı bulabiliriz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer bir videoda görüşmek dileğiyle. Metin Hoca'ya kalın. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.